Burada ineceğiz. Nazlı, sen beni burada bekle, ben hemen geleceğim.
Ne yapacaksın abla?
Kıymet Hanım'la anneme yaptıklarının hesabını soracağım ablacığım.
Ben de geleyim.
Hayır, bekleyeceksin burada.
Nazlı?
Selim?
Ne yapıyorsun burada?
Ablamı bekliyorum. Birazdan gelir.
Ne oldu? Bir terslik yoktur umarım.
Burada durur musun Murat abi? Sen gidebilirsin. Ben sonra geleceğim. Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz burada?
Nazlı ablasını bekliyormuş. Ben de ona eşlik ediyorum.
Siz gidin isterseniz. Ablam birazdan gelir.
Hadi Selim biz gidelim. Hemen üşüdüm.
Sen git istersen, ben buradayım.
Terliyim zaten, spordan geliyorum.
Tamam Nehir, git işte.
Neyse ben de bekleyeyim bari.
Ne sporu bu?
Zumba.
Zumba mı? O nedir?
İlk kez mi duyuyorsun?
Evet.
Zumba dans ve fitness programı. Çok eğlenceli. Hem dans ediyorsun hem fit kalıyorsun.
Biz okuldayken halk oyunu oynardık.
Halk oyunu mu? O ne ya? Hala var mı öyle şeyler?
Vallahi biz oynuyorduk.
Hatay yöresi mi yoksa?
Aslında her yöreden oynuyorduk. Çok keyifliydi.
Vallahi hiç bana göre değil öyle şeyler. Halk oyunları falan çok salakça geliyor.
Nehir, abartma istiyorsan.
Nazlı, hadi gidiyoruz.
Teşekkür ederim beklediğiniz için. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Nerede kalıyorlarmış? Otelde mi hala?
Kahraman Bey'in Celal diye bir arkadaşı varmış. Orada kalıyorlarmış.
Başka neler konuştunuz?
Nehir, sen üşümemiş miydin? Hadi gidelim.